Evet, selamünaleyküm. iki bin yirmi iki Ağustos Sapanca Fevziye'deyiz. Burada beş yüz elli yıllık bir su değirmeni var demişlerdi. Su değirmeninin suyun gittiği yeri görüyorsunuz. Şu an suyu salmışlar. Değirmende bir nevi kapalı diyelim. Şöyle burada da değirmene ineceğiz. Burada da altı yüz yıllık bir çınar ağacı var. Sacayağı dediğimiz üçlü. Yani tepesini ne kadar fotoğrafları aldırmak gerçekten çok mümkün görünmüyor. altı yüz elli yıllık bir çınar ağacı. Karşıda da yine burada üç renk hakim. Yeşil, göğün rengi ve toprak. Evet, burada e, beş yüz elli yıllık değirmenin biraz önce çektiğimiz yer burası. Su buradan geliyor. Şu anda e, bir amcamız, Laz amcamız işletiyor burayı.
Kuzey iki bin yirmi beşinde on dört lig ve sekiz de kupa şampiyonluğu bulunuyor. Kopenhag ayrıca üç haftası geride kalan Danimarka Süper Ligi'nde sekizinci sırada yer alıyor.
Şöyle,
Şehrin takımı lakabına sahip geçen sezon Danimarka Ligi şampiyonluk etabını birinci sırada bitirerek playoff oynamaya hak kazanmıştı.
eyvallah, bu şekilde
Kuzey Temsilcisi son olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Şampiyonlar Ligi'nin üçüncü sırada sonunda elenmişti.
geldiğinizde Fahrettin Yılmaz mısır ve buğday unu var. Değirmenci Fahrettin Yılmaz Bey'le tanıştık. Ee, bugün Çuvala isim yazıyoruz. Gerçekten güzel. Evet. beş yüz elli yıllık bir un değirmeninden. Mısır unu da var, beyaz un da var. Biz Eskişehir'den geliyoruz deyince mısır unu sizin işinize yaramaz, kuymak ve mısır unu da burada. Beyaz mısır unu. Ee, sadece ondan kalmış. Diğerlerinde e, şey bitmiş. Normal buğday unu bitmiş. Bugün içerisinde elli kilo falan satıyorum diyor. Eski teraziler tamamen kepekler falan var. Bakın yani su değirmeni şu an çalışmıyor. Biraz önce e, durdu. Biz yukarıda çınar ağacını incelerken değirmenin bu halini fotoğraflayalım istedik.
Dünya Turizm ülkesinin yüzde seksen beşinin karşılandığı Malatya'da yaklaşık elli bin ağacın kaynağı olan projede hasat devam ediyor.
Bu şekilde.
Hasat günü yaklaşık yirmi beş gündür başladı. Rakımı altı yüz ila bin yüz ton bölgelerde yer mahsul dallar arasında.
Bir benzeri de Eskişehir Mağlıç Gürley köyünde var.
Çiçek çıkarma işlemi devam ediyor.